Ve Beşiktaş, evet, gerçekten yani kelimeler bulamıyorum. Bir kulüp nasıl yönetilmez, nasıl başarısız olunur portresini Hasan Arat bütün Türkiye'ye gösterdi. Oysa ki seçim arifesinde verdiği vaatler, duruşu, konuşması ve yapacakları, camianın içerisinden gelişi, camiada lisanslı top oynaması, Süleyman Seba ekolünden gelmesi ona başkanlık yolunu açmıştı. Aslında her şey iyi gidiyordu. İki kupa 2 ayda geldi ve moraller yerindeydi ve Beşiktaş herkes şampiyonluğun önemli adaylarından biri olarak gösterdi. Oysa ki bir daha 3 ay önce biri 102 puan almış, biri 99 puan almıştı. 40 puan üzerinde geride kalmıştı Beşiktaş. İşte o Beşiktaş'ı bu iki kupa finalinde hem Ziraat Türkiye Kupası'nı alması hem de sonrasında Süper Kupa'da şampiyonu 5-0 yenmesiyle bu ikisinin bile önüne çıkardı medya. Hepimiz Beşiktaş için artık çok farklı düşünüyorduk. Şampiyonluğun en önemli adaylarından biri diyorduk ama gelin görün ki lig başladıktan kısa bir süre sonra Beşiktaş'ın içi fokur fokur kaynamaya başladı. Hasan Arat verdiği sözleri tutmadı. Beşiktaş'ta futbolu Beşiktaşlılar yönetecek dedi ama onlar aslında sadece ve sadece kenar süsüydü. Ve Samet Aybaba, Feyyaz Uçar isimleri vardı ama kendileri yoktu. Soyunma odasına bile alınmamıştı. Beşiktaş Yönetim Kurulu üyesi Feyyaz Uçar. Bunlar dehşet verici şeylerdi. Ve Hasan Arat sonunda baskılara, eleştirilere dayanamadı. Çünkü oysaki kulübü ayakta tutan bir kişi vardı. O da Hüseyin Yücel. Dün TRT'deydi. TRT Spor'a çıktı. Sevgili Tuna Akdemir moderatörlüğünde çok güzel bir yayın oldu ve ben son yıllarda bir spor yöneticisini bu kadar arık, bu kadar net, bu kadar iyi ve bu kadar kaliteli konuşurken hiç görmedim. Hüseyin Yücel belki seçimi kaybedebilir ama dünkü duruşuyla Türk futbolunda, Türk sporunda gelecekte mutlak suretle olması gerektiğini gördüm. Çünkü bizim en büyük problemimiz bu gri yapımız. Ne olduğu belli olmayan sözler, vaatler ama oysa ki onlar değil. Çıktı bir başkan, bir başkan adayı çıktı bütün hatalarını, Kendinin olmasa bile başkalarının hatalarını dahi üzerine alarak mükemmel konuştu. Gerçekten ben bir yöneticiden bu kadar etkilendiğimi son dönemde hatırlamıyorum. Tim Varol olayını üzerine aldı ve anlattı. Sergen Yalçın'ı anlattı. Sergen Yalçın'ın aslında başta farklı konuştuğunu, sonra farklı konuştuğunu söyledi. Yani benim anladığım, o öyle demiyor da ben anlıyorum. Samet Aybaba'nın basın toplantısının bir milat olduğunu belirtti. Kasanın durumunu söyledi. Ve Hasan Arat'la ilgili de küçük küçük doneler bıraktı. Siz karar verin dedi. Ve Serdar Adalı'ya saygı duyduğunu söyledi. Birleşmenin olmayacağını belirtti. Her şeyi net, arık söyledi. Gözlerimle hiçbir şey görmedim. Böyle bir şey olsa ben zaten bunu engellerdim. İçinde de olmazdım dedi. Seçilirsek Beşiktaş'ın içinden çok önemli bir isimle Serdar Topraktepe'yi birleştirip onlarla gideceğiz. Bir nevi fedanın ışığını yaktı ki Beşiktaş'ın ihtiyacı da buydu. Ben çok beğendim Hüseyin Yücel'i. Serdar Adalı da açıklamaları vardı. Emre Kocadağ da çok iyi görüyorum. Onun da açıklamaları var. O belli ki Mayıs'a hazırlanıyor. Ama Hüseyin Yücel dediğim gibi beni çok etkiledi ve çok iyi bir yönetici olduğunu, çağdaş bir yönetici olduğunu gösterdi. O yaşananların kendisinin dışında olduğunu bilmemize rağmen o kendisini de işin içerisine kattı. Şunu söylemedi en azından, demedi ki ben görmedim, işte ben yoktum, ben değildim demedi ve Beşiktaş takımı için her zaman, Beşiktaş kulübü için her zaman elinden geleni yapacağını belirtti ve ben kendisini çok beğendim. Çok zor bir seçim süreci olacak. Belki kaybedecek ki o da bunu söylüyor. Avantaj Serdar Adalı'da diyor ama Hüseyin Yücel'in bu net konuşmaları Türk futbolu adına çok çok değerli. Herkes keşke onun gibi konuşsa, hata yapsa da hatasını kabul etse. Adana Demirspor maçı Beşiktaş için tabii ki rahat gözükse de futbol futboldur. Ama bu tür kazanımlarında moral açısından da değeri vardır diyorum. Ve Beşiktaş'ta çok sıcak günler var seçime kadar. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz.